Abone olmayı unutmayın.
Bak burada neler hazırladık. Hadi gel.
Anne, aynı renkleri mi yaptık?
Çık anneciğim. Burada sürpriz bir şeyler var. Bakalım hamurları açınca içinden neler çıkacak bize.
Bu.
Önce onu mu açacağız?
Evet.
Tamam, önce onu açalım bakalım.
<laughs>
Ona başaracaksın Eymen. Güzelce aç. Bakalım içinden ne çıkacak. Aa, kim çıkıyor içinden?
Zuma.
Aa, hem de hamuruyla aynı renk.
Evet.
Zuma çıktı. Bakın Zuma. Şimdi maviden kim çıkacak acaba? Mavi olan karakteri biliyor musunuz?
Evet.
Ne?
Cheese.
Aa, evet. Çiz çıktı. Bunlar Paw Patrol'ün köpekleri değil mi?
Evet.
Bunlar Paw Patrol ekibi diye mi geçiyor?
Evet.
Şimdi bakalım bu renk olan var mı?
Evet.
Yok aslında da tam yeşilimiz olmadığı için biz de bu rengi koyduk onu. Ne çıkacak içinden? Rocky. Bakalım diğer hamurlarımızdan kimler çıkacak? Şimdi hangi rengi açıyorsun?
Beyaz.
Beyazı. Beyaz var mı? Beyaz olan.
Hayır, maalesef.
Acaba beyazdan kim çıkacak?
Maalesef.
Maalesef beyaz yok.
Ama maalesef benim beyaz köpeğim yok.
Beyaz.
Bu Marshall çıktı.
Doğru. Aa, Marshall. Oraya da Marshall'ı gizledik. Bunu da bunun yanına koyalım.
Ama en
Kaç tane kaldı köpeğimiz? Kaç tane açılmayan var? Burada 4 tane açtık. Hepsi 6 taneydi galiba. Bakalım. Aa, sarıdan kim çıktı? Rubble. Sarıdan da Rubble çıktı. Bir tane kaldı son. Hangi renk kaldı?
ben
Hangi renk?
pembe.
Pembeden kim çıkacak bakalım.
<laughs>
Bakalım. Aa, Skye çıktı oradan da. Bu kim?
Marshall.
Peki Marshall'ın görevi nedir?
Su tutma aratarak evleri yangınlarla söndürüyor.
İtfaiyeci değil mi? Peki Skye'ın görevi nedir?
O uçma görevi vardır.
Bu uçabiliyor değil mi? Peki bunun ismi ne?
Ne var? Onun işi de görevi de kazı kazma görevi.
Ne? Evet, bu inşaat makinesi kullanıyor. Peki bu kim?
Çeyiz bir polis aracıdır. Polis aracı sürüyor.
Sürüyor. Bu bir polis.
Polis aracı.
Peki bu kim?
Zuma
Bu ne yapıyor?
suda yüzüyor ve karadaki insanları kurtarıyor.
Bunun da deniz aracı var. Bu suda gidebiliyor. Peki Rocky?
Çöp kamyonu sürüyor, o çöpleri alıyor.
He, bu da temizliyor. Hepsi çok. Ali Eymen şimdi bize hamurlarla ne yapacak?
Şekiller yapacak. Aa, ne kadar güzel şekillerim var. Ay yıldız var, normal yıldız var, çiçek var. Burada kesici aletleri var.
Sana kelebek yaptım. Güzel olmuş mu?
Hı, bakayım.
Bak.
Ay, bakın Eymen kelebek yaptı. Peki bununla ne yapacaksın bak? Turuncuyla da bir şey yapabilirsin. Mavi bir kalp mi?
Evet.
Bununla da bir yıldız yapabilirsin mesela. Bakın Eymen hepsini açtı hamurlarını. Şimdi hepsinden bize şekiller çıkaracak. Burada bir yıldız var. Şimdi bize ne yapıyorsun?
Ay.
Ay yapıyorsun. Aa, ayla yıldızı yan yana koyalım.
Ay yıldız yazıyor.
Türk bayrağı. Türk bayrağı oldu.
Hayır. Ay ve yıldız gökyüzünde yazıyor.
Evet. Ama Türk bayrağı oldu. Renkleri olmadı ama olsun. Bizde bu renkler var. Şimdi oradan da bir çiçek çıkardım. Çok güzel oldu mavi kalbin Eymen. Çok tatlı. O benim olabilir mi?
Evet. Senin için yaptım zaten.
Güzelce çıkar altından güzelce. Benim için mi yaptın?
Evet, zaten senin için yaptım anne.
Bak ne kadar tatlı oldu.
Evet.
Başka?
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Her gün aynı saatte yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Videolarımızı izlemeye devam edin. Bay bay bay.
Bye.